Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu izlediğiniz için ve açtığınız için çok teşekkür ederim sizlere. Bugün sizlerle ne konuşacağız? Bugün sizlerle bir arkadaşımızın sorusu var. Onu konuşacağım. Ee, ondan önce şunu söylemek istiyorum. Ben iki gündür video paylaşmıyorum. Bunun sebebi verdiğimiz şehitlerden dolayı. Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnsanların acısı varken video paylaşmanın doğru olduğunu düşünmedim. Dolayısıyla video paylaşmadım. Ee, arkadaşımızın sorusuna gelelim. Arkadaşımızın sorusunu açıyorum şu anda. Eğer yanılmıyorsam kendisi gelirken L Y S puanımız önemli mi? Bir dakika bakıyorum. Ee, merhaba, YouTube'da videolarınızı izledim. Mesaj atsam daha iyi olur diye düşündüm. Ben de ben de Amerika'da okumak istiyorum ama birçok soru var aklımda.
Buradaki L Y S
Puanımız önemli mi? Ne kadar bütçe ayırmalıyız? Nerede kalmalıyız? Gibi gibi. Keşke bütün sorularını sorsaydın. Hepsini cevaplardım. Başka sefere sorarsın artık o zaman aklında olan soruları. Ee, arkadaşlar L Y S puanınızın hiçbir önemi yok buraya gelirken. Ben daha öncesinde de bahsetmiştim. Ee, almanız gereken puan okulunuzun istediği TOEFL puanı. Sizin için sadece önemli olacak olan puan o puan. Onun dışında ne kadar bütçe ayırmalıyız? Ne kadar bütçe ayıracağınız tamamen sizin ailenize bağlı, size bağlı. Ne kadar para harcayacaksınız ona ben bir şey diyemem. Ama yedi yüz elli ila bin dolar arası size muhtemelen yetecektir. Arabanız olması parantezi içerisinde. Arabanız varsa bin dolar kesinlikle yiyeceksinizdir. Ee, onun dışında arkadaşlar nerede kalmalısınız? Arkadaşlar üç tane seçeneğiniz var nerede kalabileceğinize dair. Birinci seçeneğiniz aile yanında kalabilirsiniz ki eğer İngilizce seviyeniz yeterli değilse aile yanında kalmanızı kesinlikle tercih, tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Apartmanlarda kalabilirsiniz. Sadece öğrencilere ait apartmanlar var. Benim kaldığım gibi. dört kişiye kadar çıkan öğrenci, e, oda arkadaşı seçimleriniz var. dört kişiye kadar çıkabiliyor. İsterseniz iki kişiyle kalırsınız. Veya tek kalırsınız benim gibi. Ee, onun dışında ikinci se-, pardon, üçüncü seçeneğiniz ise burada kendi evinizi alabilirsiniz. Kendi evinizi alırsanız bir şey dert etmek zorunda değilsiniz.
Arkadaşlar, Amerika'da okumak veya herhangi bir yurt dışı okulunda okumak çok basit olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten çok zor. Gerçekten çok zorluyorlar. Benim İstanbul'da çok arkadaşım var. Kendileri hep okula gitmeden ders geçiyorlar. Yani çok basit. Okul sistemi çok basit maalesef. Dolayısıyla iş hayatına başvurduk, iş hayatına girdikleri zaman, işe başvurdukları zaman kişisel gelişim olmadığı için yani insanlar tercih edilmiyorlar. Şimdi ben işveren olsam kişisel tercihini tamamlamış bir insanımı yoksa mezun olmuş ama mezun olmuş tarzında bir insanımı tercih ederim. Şimdi önümde bir örnek var. Şöyle size de göstereceğim biraz sonra. Ben okuyorum. Sınavlar dört yüz puan. Arkadaşlar dört tane sınav dört yüz puan. Ee, yüzde kırk bir etkiliyor notunuzu. Syllabus quiz var. beş notunuzu etkiliyor.
kırk beş puan
Case study assignment'lar var. Yani bunlar sizin ödeviniz. Yapmanız gereken. Bunlar dört tane altmış puandan oluşuyor. iki yüz kırk puan yüzde yirmi beş notunuzu etkiliyor. Online discussion assignment var. üç tane. İnsanlarla konuşuyorsunuz. Tartışıyorsunuz. altmış puan üçü de. yüz seksen puan yüzde on dokuz notunuzu etkiliyor. Class participation var. Sınıfa gittiniz, geldiniz, konuştuğunuz hocayla örnek verdiniz vesaire. Sınıfa katılımınız. yüz puan yüzde on notunuzu etkiliyor. Arkadaşlar, dört sınavdan da final dahil dört sınav yüz aldığınızı varsaysak yüzde kırk bir cebinizde ama hiçbir ödevi yapmadınız. Yani yüzde yirmi beş ile yüzde on dokuzu almadınız. yüzde on, yüzde elli bir, yüzde elli altı kaldınız. yüzde yetmiş geçerli not. Yani dolayısıyla ödevlerinizin hepsini yapmanız gerekiyor.
Ha, bu şu demek.
Bu, şunu da şöyle hesapladık. dört sınavdan da yüz aldınız. Dikkatinizi çekerim. dört sınavdan yüz almak o kadar kolay değil. Aynı zamanda e, ne, ne diyecektim? Ben bir şey söyleyecektim, unuttum. Her neyse, biraz sonra muhtemelen aklıma gelir. Ee, onun dışında arkadaşlar, arkadaşımız gibi sorusu olan olursa lütfen yazın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ben cevaplamak için buradayım. Kendi kendime sürekli video çekersem muhtemelen siz de sıkılacaksınızdır. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşın, izletin, onların sorularını yazın, onlar sorsun. Hiç problem değil. Ben bu videonun sonuna dün çekmiş olduğum gün batımını da ekleyeceğim. Gerçekten harika bir gün batımı vardı. Bugün de çok güzel batacak gibi duruyor. Ama dün gerçekten çok güzeldi. Dediğim gibi iki gündür video paylaşmadım. İlk başta söylediğim sebepten dolayı. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a
Emanet.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın videoları. Takipteyim. Ha bu arada kapatmadan ee, ayın yirmi dokuzunda, bu ayın yirmi dokuzunda araba sever arkadaşlar için gerçekten çok büyük bir organizasyon var. Ve ben gideceğim oraya. Ee, bu, bu organizasyon tamamen B M W'ye ait. Bimmer Fest diye geçiyor. Gerçekten sabahın beşinde falan uyanacağım ve sabah beşte çekmeye başlayacağım. Umarım onu da izlersiniz ve izlerseniz gerçekten muhteşem arabalar göreceksiniz. Harika arabalar göreceksiniz. Takipte kalın lütfen. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.